Evet. Bakalım ne yapıyoruz bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkada süpürge, dağınık bir yatak. Benim yatağım. Kendi odamda girişi başlattım. Şöyle açayım maskeyi, boğdu beni. Bugün ne yapıyorum? Bugün sizlere benden çok istemiş olduğunuz bir ev vlogu. Karantinada günüm nasıl geçiyor? Tam 672 saat falan oldu. Yani toplam 28 günde. 672 saattir evdeyim. Canım sıkılıyor. Aşırı derecede patladım yani, o derece. Bugün de sizlere video çıkartmak için dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Sonra aklıma bu geldi. Dedim bari herkes günlük vlog çekiyor. Böyle virüsle alakalı, evde kalmakla alakalı. Ben dedim bari ben de kendim bir şeyler yapayım. Siz de zaten benden oda vlog istemiştiniz. Ki oda vlogunda çok fazla gösterecek bir şeyim yok. Şöyle dönersem. Şurada arkadaşlar benim laptopum var. Nerede? Şurada. Elimle gösteriyorum. Şu benim laptop. Şurada benim ödüllerim var. Şu dolaplarda işte aksesuar, gereksiz şeyler var. Mesela şurada abimin yatağı var. Abimin yatağı da dağınık. Biz komple dağınık bir aileyiz. Niyeyse ben anlamadım. Bugün normalde böyle bir dağınıklık olmazdı da bugün niyeyse bir dağınıklık oldu. Bu kadar dağınık değiliz tabii arkadaşlar. Ama bugüne mi özel ben anlamadım. Bu arada sesler geliyor garip garip. Ses duydum, o yüzden duraksadım. Burası benim odam. Arkadaşlar bu arada acım da yani. Evde şu anda kimse yok. Ben tekim. Burası arka taraf mutfak. Şurası annemlerin odası. Yan tarafta da şöyle yan tarafımda da oturma odamız var. Burası da alan. Giriş yani salon. Bu arada arkadaşlar tam 672 saat yani 28 gün oldu. Tahminimce öyle hesapladım. Burada görüyorsunuz, gördüğünüz gibi bir adet ben. Benim resmim var orada. Düğünde çekilmiştik, abimlerin düğününde. Burada da emojili yastık. Bu arada şu yüzümdeki sivilceler için şey kullanıyorum. Bakın size göstereyim bunu. Belki eğer ki isterseniz kullanmak isteyenleriniz varsa şöyle bir limon yağı şu şekilde. Limon yağı arkadaşlar, bu bayağı faydalı. Her şeye faydalı, sivilcelere. Benim yüzümde şu taraf komple sivilceydi, şu taraf sivilceydi. Çoğunu azalttı, bir şu bölgede kaldı. Bunları da azaltmak için uğraşıyorum şu anda. Evin içinde bile maskeyle geziyorum. Dışarı çıkıyorum derken şöyle dışarı çıkmıyorum aslında. Gezmeye falan gitmiyorum. Biz giriş katta oturduğumuz için şöyle sadece şöyle bir alanımız var. Oraya çıkıyorum. Şimdi dışarı çıkayım, göstereyim size. Burası da bizim evimizden sayılır aslında. Şu anda evimdeyim. Evet. Dışarısı sayılmıyor burası bana göre. Ki polisler de buraya ceza yazacağını sanmıyorum. Çünkü kendi evime ait burası da. Şöyle duvarla örülü. Bu alanda duruyorum ben sürekli. Ama şu anda şuraya da benim için rampa yapmışlar. Mesela şu anda sokağa çıktım.
Şu anda sokağa çıktım ama tekrar içeri giriyorum. Çünkü sizlere videoyu göstermek için sokağa çıktım. Ama şu an evdeyim. Orada olsaydım ceza yazardılar. Ama burada ceza yazacaklarını sanmıyorum. Burası çünkü benim evim. Burası bana ait bir yer olduğu için. O yüzden yazacaklarını sanmıyorum. Karantinada sıkılıyorum bayağı abi. Tertemiz yani, delirdim evde bayağı abi bildiğiniz. Orada ben varım. Şu an kendimi yukarıdan çekiyorum. Evet, o ben. Arada böyle aynanın karşısına geçiyorum. Garip garip. Kendimle konuşuyorum. Artık yani beni benimle bıraktı bu koronavirüs. Elin Çinlisinin yüzünden kendi kendime aynayla konuşuyorum. Saçma sapan işler yapıyorum. Ya delirdim iyice evde, bayağı bir delirdim cidden. Şu anda oraya bakıyorum. Buradan da oraya baktığımı görüyorum. Ama buraya bakınca da sizinle konuşmuş oluyorum. Yani karışık düşünceler içindeyim. Saçma salak şeyler yaşıyorum şu anda. Arkadaşlar şu şekilde Jenga oyunu var. Belki bilirsiniz, denge oyunu. Onun da ilk videosunu çekmiştim. İkinci videosunu da çekmiştim hatta. İki video çektim Jenga'yla. Jenga oynuyorum arada. Öyle vakit geçiyor. Bazıları da diyor ki yapboz al yap, kitap oku. Ama kitap okumayı sevmiyorum. Yapbozda sokağa çıkma yasağı olduğu için çıkıp alamadım. Ama bir sizlere 1000 puzzle, 1000 taneli puzzle alıp yapmayı düşünüyorum aslında da. Ya sizce ne yapmalıyım bu karantina dönemi? Nasıl videolar çekmeliyim? Bunları bana söyleyin arkadaşlar. Canım sıkılıyor. Artık ciddi derecede darlandım. Sokağa bakıyorum. Burada duruyor. Şuradan dışarıya çıkamıyorum. Şuradan şöyle çıkamıyorum maalesef. Sokağa çıkma yasağı var ama insanlar hiç dinlemiyor. Yine sokağa çıkıyorlar. Polisler zaten mahallelere çok fazla uğramıyor. Ama artık yani can sıkıntısından kendimi arayıp ihbar edesim var. Şu maskeyi de taktık böyle ama kaldı böyle. Dışarı çıkarken bile maske takıyorum. Şuraya çıkarken. Ama şu an sizlere video çektiğim için takmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Sesimi çok iyi alsın diye. Çünkü maskeyi taktığım zaman bir sesim çok garip geliyor kendime. Şu anda da ciddi derecede sıkıldım. Arada Jenga oynuyorum burada. Bazen arkadaş geliyor, onunla oynuyoruz. Üst katta komşu geliyor aşağıya. Burada bizim evimizde oynuyoruz. Öyle can sıkıntısı. Abim buradaydı mesela, Umut Şef diyorsunuz ya. O buradaydı, o da arkadaşının yanına gitti. Kimse virüse dinlemiyor. Hayırdır diyorlar ona. Ağzını burnunu kırarım diyorlar. <laughs> Ama ciddi derecede yani gerçekten hafife alınmamak lazım. Bilim kurulu bile açıklamış yani bayağı uzun süreceğini açıklamışlar. Videolarımı izlerken eğleniyorsunuz farkındayım ama ben ne videosu çeksem diye düşünüyorum. Maalesef. Mesela şu an kendime bakıyorum ama benim normalde oraya bakmam lazım. Buraya bakıyorum ama oraya bakmam lazım. Buraya bakıyorum ama oraya bakmam lazım. Sokaktan geçenlere bakıyorum arada. Arada arabaları sayıyorum kaç tane geçti diye. Artık sokakta Çinli görsem ya da çekik gözlü birini görsem ağzını burnunu kıracağım yani o derece. Onların yüzünden kendi ülkemde sokağa çıkamıyorum. Saçmalığa bak.
Arkadaşlar bu arada bu arkamda görmüş olduğunuz ödülü, yanında bir ödül daha var ama onun altı kırıldığı için orada yatıyor. Yatık şekilde duruyor, bakın şurada. Görüyor musunuz? Burada. İki tane ödül verdiler aynı günde. O ödülleri nasıl aldığımı sizlere açıklayayım. Ben bir konferans yapmıştım. Bilirsiniz belki. Mavi kapaklarla biriktirildiği zaman mavi kapaklar. Artık o kadar <laughs> dereceye gelmişim ki konuşamıyorum. Mavi kapakları biriktirdiğimizden tekerlekli sandalye alıyoruz ya. Ben de kendi okulumda 2 sene boyunca bir kampanya başlattım. Mavi kapakları biriktirelim. Engelli kardeşlerimize tekerlekli sandalye alalım dedim. 100 kiloya yakın kapak biriktirdik 2 sene boyunca. Ben tahminimce 100 kiloydu ve onu ben kendimi yürüttüm tamamen. Kendim organize ettim, kendim yürüttüm. Sonra 100 kiloyu biriktirdik, dedik bari bir konferans yapalım. Engelliler Derneği'ne teslim edelim. Ondan sonra konferansı ben organize ettim. Adamları topladım. Ondan sonra ekibi topladık derken sağ olsun arkadaşlar da öğretmenler de beni kırmadılar, yardım ettiler. Hep beraber güzel bir konferans yaptık. Ondan sonra bir baktım. O anda ufak bir sürprizle bana bu hediyeleri, yani ödülleri layık gördüler. Ben de onlara buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Yani 2018'de almıştım. Şu an 2020'deyiz. 2 senedir falan saklıyorum. Arkadaşlar karantinada sıkıldım. Siz benim nasıl neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Arkadaşlar bakın, bizim milli artık değerimiz bu oldu. Kolonya. Bundan içeride birkaç tane daha var. Ben bunu kendi odama koydurdum. Milli değerimiz kolonyalar artık, yani o derece. Bu arada arkadaşlar şu koronavirüs olayı bitsin. Eminim ki ya marketler veya diğer yerler iyi para kazanacak. Mesela maske üretenler, bunlar iyi para kaldıracak. Mesela düşünsenize bir sürü satış oluyor ve bayağı villa alanları olur. Yani ben <laughs> saçma sapan düşüncelere giriyorum ve şu an bir duyuru var ve sokağa çıkmayın diyorlar sürekli. Her ezan vaktinden önce veya sonra sürekli diyorlar ki sokağa çıkmayın, sokağa çıkmayın, sokağa çıkmayın. Artık yani alıştık, yani o dereceye geldim ben. Evden çıkamıyorum. Canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Evde kimse yok. Annemler dışarıda. Çok uzak mesafede değiller, merak etmeyin. Sonra demeyin bana oradan linç yağdırmayın. Sokağa çıkıyorsunuz, sokağa çıktığınız için uymuyorsunuz kurallara demeyin bana. Sadece abim arkadaşın yanına gitti. Ama onlar uzağa gideceklerini sanmıyorum. Bugün ben evde tekim. Annemler birazdan gelirler, bir yere kadar gittiler. Sakın linçlemeyin. Bu arada aranızdan sadece tek bir kişi sürekli dislike atıyor. Buradan o dislike atana sesleniyorum. Derdin ne? La karantina seni de mi vurdu? Canım sıkılıyor. Bakın ev. Gayet küçük evimiz. Saray. Burası bizim sarayımız. Şöyle geziyorum. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Bakın canım sıkılıyor diyorum. Bir geri gidiyorum. Sonra bir daha canım sıkılıyor diyorum. Bir daha ileri gidiyorum. Jenga oynadım bugün. Ondan sonra eve girdim. Evden çıktım. Kapı önüne geçtim. Kapıdan durdum.
Geçenleri saydım, arabaları saydım, garip delirdim. Şu 2 günlük yasak geldi ya, o 2 günlük yasakta ya millet birbirine girdi ya. Nerdiniz ne derdiniz? Lan ne oluyor 2 günde, acıkıyorsunuz mu? Ne oldu yani size? 2 günde öldünüz mü, kaldınız mı? La benim peygamber efendim bile, Peygamber Efendimiz bile aç karnına karnına taş bağlardı açlığını hissetmemek için. Bu nasıl bir ümmet? Onun ümmeti böyle olamaz. Biraz kendinize gelin. Buradan bunu duyurmak istiyorum ama biraz kendinize gelin. Şu virüs olayını atlatana kadar malınızı paylaşmayı bilin. Sürekli evinizde stok yaptınız, eyvallah. Ama malınızı paylaşın ki bu açta açıkta kalan insanlarda, evsiz kalan insanlarda bir faydası olsun. Hep kendine hep kendine olmaz. Benim peygamberim efendimin ümmeti böyle olamaz. Lütfen. Hayır, böyle durumlar olunca ben gerçekten çok sinir olmaya başlıyorum ya. Ben anlamıyorum insanları. Sosyal medyadan 2 dakika bir şey duyuyorlar. Hemen yok sokağa çıkma yasağı var, şunu alalım bunu. Lan marketleri zengin ettiniz, marketlere akın ettiniz. Açta açıkta kalan insanlar ne yapacak? Bir taneniz bile çıkıp demiyor ki bu Allah'ın bize imtihanı. Bir taneniz bile demiyor. Herkes marketlerde aman aç kalırız bugün. Ha, Ramazan geliyor. Ramazan'da oruç tutmayı biliyorsunuz. Oruç tutuyoruz eyvallah, ben de tutuyorum. Orada aç kalmıyoruz da şu 2 günlük yasakta mı aç kalacağız? Çok saçma. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Ha, bu kadar yeterli. Telif yemeyelim sonra. Arkadaşlar, Herem'in de dediği gibi kurallara uyalım, evden çıkmayalım. Böyle bir müzikle kapanış yapmak istedim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.